Demek ki nizam, Allah'ın nizamı, şeriat nizamı, Kur'an nizamı kurulmadıkça ne adalet olur, ne hak olur, ne hukuk olur, ne namus olur, ne haysiyet olur, ne şeref olur, ne de terör ve anarşi durur. İnsan insanın canavarı olur. Tek çare Allah nizamının fiilen tatbikidir. Devlet olarak Kur'an nizamının icra ve tatbik edilmesidir. Bunu kim babasının hayrına kime verir ben size sorayım. yüz senedir iktidarı ele geçirmişler. Bir gece şarap sofrasında yarın şunu kuracağız demişler, kurmuşlar. bin dokuz yüz yirmi dört, dört Mart bin dokuz yüz yirmi dörtten beri İslam'a ait ne varsa, İslam'la alakalı ne varsa, aklına ne gelirse kökünden süpürmüşler ve yerini de düzeltmişler dozerlerle. Ondan sonra da burada İslam diye bir şey yok levhasını koymuşlar. Ve biz yüz senedir bu çemberin içerisinde İslam'ı yaşamaya çalışıyoruz. Elbette yaşayacağız. Benim sözüm yanlış anlaşılmasın. Bırak namazı, orucu, zekat, öyle değil. Elbette yapabildiğimiz kadar yapacağız. Ama bileceğiz ki, bileceğiz ki bizim mümin olduğumuz ne zaman belli olacak, ne zaman yerini bulacak? Allah'ın nizamına kavuştuğumuz zaman. Mirasımızı Allah'ın kanununa göre taksim ettiğimiz zaman, adliyede Allah'ın ismiyle mahkeme olduğumuz zaman, çocuklarımızı besmeleyle derslere başlattığımız zaman, ilahir. Çok mühim bir şeyden bahsediyorum. İmanlı gitmek veya gitmemekten bahsediyorum. Ne kadar İslam'ı yaşamaya çalışsan çalış, namaz, oruç, hac, zekat, hayır, hasenat, ne yaparsan yap. Allah'ın nizamına taraftar değilsen ölümüne tek gaye, tek hedef, tek mesele. Allah'ın nizamına taraftar değilsen sen ahirette cennet yüzü göremezsin.